Okey.
Adamların engage'i çok iyi oldu.
Let's go. Isır, yala. Push'ta 2 ol, 2 ol, 2 ol.
Bota dive yok mu? Anıl çağırır galiba bota.
Var. Yo var.
Dur hatırlatma dur.
<laughs> Hook'u blokla. Blokla. Tamam. Sen full clear at, sonra atarız ama.
Hı, geleceğim geleceğim. Hızlı dönüyorum zaten.
Senna TK ile bile kurtulamıyor <laughs> dive'dan.
Senin Tiki iyi dive atıyor ama ya.
Bir tane gank atacak vaktin olacak zaten ya her türlü. Şeye Scuttle'a kadar.
Tahm Kench bayağı tanklayabiliyor ya kuleyi. Kötü değil aslında. V de bota petliyordur diye düşünüyorum.
Ben tapa dive atacağım.
Dive mi diyor?
Dive mi yazıyor adam?
<laughs> Adam, oğlum adam feci mental lan. Herif köle olmuş.
Benim bir 20 saniyem var. Geliyorum bota.
Tamam ya, bence uzaktan skill ata ata dive'larız burayı. Ya da dive demiyorsak da okey, poklamış oluruz.
Şu minyon beni gösterecek ama.
Jungle'lar giriyor ya bence. V'yi de görelim. Bak V burada. Var mı?
Aha V'ye dön, V'ye dön, V'ye dön.
W attım, W attım. Var mı çiçek böcek?
Bu arada ben de yürüyorum.
Tamam, dive'larız, dive'larız.
Attım.
Push'ta bu wave'i. Üçümüz.
Ben arkadan geliyorum.
Tamam. Base atmasın bak.
Ben de geldim.
Base attırmayacağım onu, attırmayacağım.
Tamam, okey.
Buradayım buradayım.
Güzel exhaust.
Hop biz
Tamam. Buraya da dive'larız bence yavaş yavaş. Ne diyorsunuz? W attım.
Valla E'm yok. 5 saniye E'm yok.
Tutmadı.
Be.
W bir saniye.
Tamam, Tahm Kench tanklasın bence ya. Gir tankta gir.
Şöyle yaptım.
Biraz daha vurun.
Oo.
Oyna.
Oo.
Yaptım ya. Gel, vur vur.
Hui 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 hui.
Ya ben de kaçırdım biraz.
Vur vur vur.
Tamam.
Vur.
Ölme lan.
Ben tanklamıyormuşum.
Okay.
flashladım.
Ben bir tane E kaçırdım orada. Şey oldu, sıkıntı oldu.
Şuna vur.
Bir şey yok.
Çek at.
Yok.
Attım çiçek.
Q attım.
Nice.
Nice.
Helalsin.
Dive'larız.
W bir saniye.
Pushla. Pushla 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 pushla. Hayır. Dur.
Aa.
Wave'i pushla.
Çarp.
Ah ah.
Ne oğlum adam ne yaptı bize?
Aha. Sal sal abi.
Şunu yala yut.
Tamam hızlı base. Klasik hızlı base attık.
Yok ya.
Tamam çık o zaman. Öleceksin. Ben çıktım.
V geldi lan tekrar.
Flash'ı yok herhalde bunun.
Adam ölüp bir daha mı gelmiş cidden? Onun flash'ı yok, flash'ı yok onun flash'ı yok.
Ben kaçar. Oğlum Hwei'yi Faker çıktı ya beyler.
Yolda.
Ora biraz bana yazdı ama ya. Ben E kaçırdım.
Evet ya. Olsun.
Hayır.
Şey yok. Sıkıntı yok. Yine worth bence.
Ya bu yine Hex Drinker falan çekecek.
Okey. Go'layalım.
Wardları yok bu arada.
Ya direkt skill atalım uzaktan. Dive, dive değil direkt, tamam mı? Önce pokelayacağız sonra.
Tamam.
Direkt gösterebilirsin kendini. Skill atabilirsin. Uzaktan uzaktan poke'la biraz. Canları gitsin. Girme girme direkt. Girme diyorum oğlum.
Yo yo, Q atacağım Q.
Ha. Şuna tamam. Devam böyle.
Burada birazcık.
Şimdi bakabilirsin Barış. Şimdi tankla. Nautilus'u keseceğiz, çıkacağız. Kes Nautilus'u, çık. Tamam. Bekle.
Çok iyi.
Ben tank diyorum.
Tank.
Go go, tamam, okey.
Yo yo, bende bende.
Öldür bunu. Tertemiz bir dive.
Hwei yürüyor olabilir.
Görünmüyor.
Şu next wave'i de pushlayalım.
Pushlayalım mı?
Sen de skill at. Aynen. Kule sana vurabilir. Yok, tamam.
Çocuklar var mı?
Sen base alacaksın. Topa gidelim o zaman.
Ben base'ledim. Bot alacağım.
Void'leri oynayalım.
Ben swap atacağız mı?
Yok. Atmayacağız.
Ben okey base alıyorum.
Sen bota... Okey,
Altı olamadım ya.
Gitti.
adam almış.
Ha, önemli değil ya çok.
Tamam, ben sende jungle döneceğim. Sonra bir şeyler yaparız.
Ha, burada. Tamam. W'm var.
Ha, bak buna. Öldür ya şunu. Dangaringo bu adam. Riven'a da bak.
Orada biri daha mı var bu arada?
Ha, Riven var da. Ölme. Adam mental ama değil gibi.
Tamam, E'm geliyor. E'm geliyor.
Benim de W geldi. Bir şey yapıyor bana. Nice.
Tamam.
Tamam. Bunun blue duruyor mu lan? Blue almadık değil mi?
Karşı jungle'a girebiliriz.
Blue'su var, blue'su var.
Varsa.
Var var, blue'su var.
Öyle mi?
Var, hiçbir şey almadı oradan.
Ha, iyi.
Direkt Void aldı.
Bu V'nin ultisi duruyor ama. Hwei geliyor. Gelmiyor. Böyle bunu da alalım ya.
Hwei totem attı, gelmiyor.
Bir tane daha ittirmem lazım gibi sanki burayı, evet.
Mid'e bakabiliriz belki.
Şu an gelebilir ama. Flash'ı yok.
Bunun Gromp'u da çıkıyor da almayalım ya.
Şuradan dur bakayım.
Daha Nautilus yok.
Olabilir bu arada flash'ı.
<laughs> You look giga chat IRL diyor adam.
Olabilir.
Go ya.
Ne yaptık?
Yürü yürü. Bizim bot side'a girelim bence. Öldüm.
Bot lane yürüyor.
Bunu yakaladım ben.
Manam yok benim, yaklaşıyorum.
Ben de yürüyorum. Bot lane yürüyor.
Bura iyi değil. Bura iyi değil arkadaşlar. Tamam, çok iyi flash.
Güzel.
Nice. Şu wave'i pushlayalım.
Burayı pushlayıp base atak.
O da mı flash attı?
Nautilus flash attı.
Nautilus flash attı ya sanki.
Attı. Aynen aynen.
Flash'ına flash.
Aa şey iyi var, oynar mıyız buraya? Ne diyorsunuz?
Neyse.
Yok.
Oynarız belki.
Oynar mıyız?
Yok yok yok. Beni yakalarlarsa
Bana
Yok. Kötü kötü
demeyeceğim.
base lazım.
kötü kötü kötü.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Orası kötü.
Yok. Yardım edebiliyoruz mu sana?
Sen kamp al ya bence.
Öldü ya.
Buraya yardım edebiliyoruz mu?
Allah kendi yerine W atıyor.
Ah be.
Çok geç atıyor W ya karakter.
Aa, orası kendi yerine W'ydu bu arada.
<laughs>
Karakter ama çok hantal. Ayakkabı var.
V ne attılar? V ulti attı mı?
Attı.
Bak.
İyi, tamam. Dragon mı yapıyorlar lan?
Botu almayalım mı?
Şu bot wave'i gelsene, bunu öldür bence ya.
Geldim, ultim var.
Şuradan şuradan şuradan. Şöyle şöyle. Yapmayacağım.
Adam mı diyorsun? Görecek adam bunu.
Geç kaldım.
Riven miss.
Görsün. Nautilus'a girecek.
Tamam, Riven
Anıl bu
Orada V,
burada.
ejder alıyor galiba.
orada V var.
Coverlıyor burayı ya bu adam.
Evet.
Ya geç kaldım.
Hwei base'de ben şu an yürüyebilirim.
Evet.
Ya alsın ya. Justus şu wave'i pushla Tahm Kench. Orada bir şey... Geliyorum. Sen pushlasana şu wave'i.
Ben wave'i alıyorum.
Dive mi attık bota ya yoksa? Ne diyorsunuz?
Nautilus base atacak. Zeri base'den gelecek.
Atarız ha.
He. Ama Nautilus durabilir.
Camplerine bakalım ben.
Yani bir anda. Ha?
Ha, adam burada.
W attım. Tutar belki. Yok. Bunları alalım.
E'm 5 saniye Anıl.
Riven no flash.
5 saniye. Korkarım ama buraya giremez.
Bunun Nautilus kankası da gelecek. İyi değil ya, çık. V'nin ultisi yok sanırım zaten. Çık çık. Bir şey yapmayın. Kaçın sadece.
Ve bana dönecek böyle.
Hwei yürüyor, ben de yürüyorum. O benden biraz önce gelecek.
Bir anda öldürdük mü? Bunu kes, bunu kes, bunu kes.
Oynarız ha, oynarız.
Öldürürüz, öldürürüz.
Ha, burada Hwei olabilir, yaklaşıyorum ben.
Beni yersin Barış belki. Ye beni. Abi arkadan gelmiş.
Öldü vallahi. Ama kaçarsanız belki.
İnşallah.
Nautilus'a vuralım.
Önüne geçebiliyor musun bunun? Güzel güzel.
Nautilus'u kesebiliriz belki. Tamam, ben ulti yedim, çıkıyorum.
Onu da öldürseniz ya. Öldür la, koş koş.
Çok güzel, çok güzel engeç.
Geliyorum geliyorum. Flash olması lazım.
Oy ama bu Senna biraz special. Neye öldüm lan ben?
Ah be.
Tamam, kötü değil.
Şunu abi yakmaz Sara.
Ha, salak item varmış.
W'm yok. E atarsa döneceğim.
Flash'ı yok Zeri'nin. Bu sende de donuyor mu bu ekran chat'i ya?
O düzelmiyor mu ya o chat? Evet evet. Chat saatleri falan donuyor.
Niye öyle?
Tamam, Kench'e dikkat edin.
Bilmiyorum.
Ne
Ama alıyor mu adam?
Belki Hwei'ye bakabiliriz.
yapacağız burada? Riven burada falan bu arada ya.
Aha şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Hwei'ye bakabiliriz belki. İpi attım arkasına. Hwei'ye bak.
Oğlum bu adam ne vuruyor ya böyle?
İyi oynadım. Hadi. Heh. Ulti attım.
Ben öldüm.
Az dayan belki. Skill.
Burayı çok vuruyor bana.
Tamki.
Tam bitti de.
Mide vur.
Mid kuleyi alabiliriz belki.
Mide vur. Aynen. Bize gelecek ama Nautilus.
V'nin ultisi yok. V'nin ultisi yok.
Yok, gelmiyor gelmiyor. Şimdi geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam, ben ölmem.
Tamam iyi. Böcekler duruyor Atakan. Oynarız hala.
V ultisi yok. Ha, geleceğim oraya.
Q'sunu harcadı.
V'ye bak bakayım. Vur vur. Şuna vur.
Anıl yine 60 stack olmuş zaten. Güçlü hayvan gibi.
Benim senin de iyiymiş ya bayağı.
Ben koşuyorum direkt kuşlara.
Olay senin de mi acaba? Hop. Uy, Hwei Challenger gibi oynuyor lan bu gameplay ne adamın.
Ignite yok Riven'ın.
Tamam, böcekler free şu anda. Botta ölme, botta oynayacaklar.
Evet, Riven da orada.
Okey.
Şu an bir tık ben gelemiyorum. Hwei gelebilir.
Benim gelmeme gerek var mı?
Yok.
Ben kuleyi alıyorum.
Allah. Buradan Tom kampları mı döneceksin?
Yo, Blue'suna gidebilir.
Olur.
Ben Blue çıkıyor.
Blues tamam. Sen Blood Push'ta da şu Blues'una falan.
Tamam, ben hızlı gidiyorum pushlamak için şuraya.
Ama Hwei gelecek ya. Hwei full HP mi?
Bana base lazım. Evet, full HP.
Bot lane miss, dikkat etmeniz lazım.
Bence yapma yapma.
Oynanmaz mı diyorsun? Tamam.
Yapma yapma. İyi mi?
Şunu catchleriz belki Anıl.
Tamam, o okey. Çıkıyormuş numarası yaptım.
Oğlum bu adam faker mı lan? Skill attığımda geri dönüyor.
Tuttu.
Geldim sana da.
Adam tahmin ediyordu ya.
Bence burayı salalım, Riven gelecek.
İyi adam.
Hepsi burada.
Tamam çıkalım ya. Evet. Riven da geldi. Daha skill atacak Anıl.
Golem al. Önce golem sonra red alalım. Bence Herald'da oynayalım.
Burada. Riven falan burada.
Geliyorum ben.
Riven burada bak.
Tamam. Geliyorum.
O Riven hasar vuramaz şu an. Çok güçsüz.
Vlad kuleyi alsın. Top kuleyi alsın. Şuralara at ya kafa at.
Mid'i coverlıyor olabilir ya dönmüş.
Hwei'ye bak.
Şunu kesmedik mi ya Anıl?
Kes. Kes. Slow atacağım belki.
Flash'ı var mı?
Üstüne. Bilmiyorum. Ama E'si yok.
Slow attım. Slow attım. Öldü ya. Nice. Bota dikkat sadece. Botta perma chillsin.
Ne olur beni öldürme. Tamam.
Helal. Herald'ı alıyoruz.
Nautilus middeyse kapışacağım ben bu adamla durursa. Kesiyorum gibi.
Mid kuleye vuruyorum.
Ultim var.
Görüntü.
Botta kapışırsan söylersin.
Direkt şu an ya. Ha, yine bir FF oldu sanki bu maç.
Atarlar evet.
Zaten Riven mental olarak kaybetti zaten başta. Şey yani. Bunu
Keşke
Daha
bu top tier 2'ye Herald.
delaylasaydım.
Top tier 2'ye Herald. Kampları varsa al.
Bana dive mi atacaklar?
Yok galiba. Top açabilirsin Herald'ı direkt. Yani Herald'a da gerek yok bunu almak için. Top tier 3'e git. Inhibitörü alalım. Oyunu bitirelim.
Onu Anıl binseydin keşke diğer kuleye vursaydık ya.
Belki bakabilirim şu an.
Mantıklıydı.
Vayne'in arkasına geldim.
Allah. Şimdi bindim. Giriyorum.
Ölme de dur geliyorum.
Riven'a CC attım.
Helal helal.
Ah be.
Bana bir şey oldu botta.
Iy.
Kule kule kule.
Çıktım ben.
Ben base'e döndüm.
Aa yakaladım ben adamı yanlışlıkla.
Şuna bir şey yaptım.
Riven da flash attı bu arada. Öldün galiba.
Ya oğlum bu Hwei iyi oynuyor lan bayağı.
Evet.
Allah Allah. Biz bot kuleyi falan alacağız.
Bir tane ejder almışlar adamlar.
Hı? Şuna kes. Koş kovala bir
<laughs>
Nelerim var ki acaba burada?
tık. Şuna var mı Tahm Kench?
Ya mid'i bırakıp koşuyorum.
Bot kule almalıydık ya.
Yetişemedik ona.
Koşmuyorum.
Döndüm.
Çok hızlı ama ya. Tamam, botu alırız yine de, sıkıntı yok. Ya, geliyorum.
Oo, Nautilus burada.
Bir şey yapmayın map'te, biz bot kuleyi alıyoruz.
Tamam.
Tier 2 oynayalım sonra. Atakan gel sen de, şu kampları falan var.
Geleceğim ha geliyorum. Ultim var benim ha. 10 saniye ultim var. Ha, buraya aç.
Golem'e yardım edeceğim. Al bunu.
Hwei'yi yürüyebilir. Ben de yürüyorum.
Tamam, bu wave'le kuleye vuralım.
Çok az canı kaldı bu Zeri'nin ya.
Tahm Kench yürüsen aynen.
Aa, burada şey var.
Kuleye vuralım. Sen de vursan Atakan. Böcek var.
Hocam.
Tamam. Tahm Kench mid'e dön. Ölmeden.
Buradan
Arkadan Nautilus geliyor bak.
Zeri'nin ghost'u yok.
Arkadan Nautilus geliyor.
Tamam, burada fight fight fight, go go fight fight. Oy, iyi oynadın lan bayağı, eline sağlık. Yat oğlum Nautilus. Şimdi biz yok, şimdi mid'e gidiyoruz.
Devam mı ettik ya acaba? Yoksa mid'e mi trollledik?
Mide mide.
Mid 2'ye oynayacağız. Biri botta kalsın ama Corki mi?
Ha, ben öldüm galiba ya kankalar.
Ben kalabilirim.
Ben bir şımardım ama. Ya oradan yürünmüyor da normalde. Pardon. Dwayne'in ultisi yok ama öyle bir infom var size. Rahat oynayabilirsiniz.
araya buraya.
<laughs> Ha?
Ben geliyorum, botu pushladım.
Zeri mi varmış lan oyunda?
Zeri'nin ghost'u yok.
Oyna oyna. Oyna oyna oyna.
Ultisi var.
Geldim ben de.
Oyna oyna oyna.
Geldim geldim.
Biraz uzaktayım, geliyorum ama.
Oo, fena bin bura. Fena bin. Fena bin. Öf.
Oy. Nautilus'a bakın, flash'ı var.
Yeme var mı? Yemece var mı?
Yok yok yok.
Ultisi yok Tahm Kench'in. Nice.
Hayır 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 hayır.
Ölme ölme.
İntledim intledim.
W attım. Helal.
Şöyle.
Sen
Okey ya.
O Hwei'nin ultisi olmaması nasıl kazandırdı onu farkındasınız değil mi?
Bu arada eline sağlık Atakan. Gerçekten çok iyiydi ya.
Eyvallah. O çok önemliydi yani.
Şöyle öleceğim gibi ben burada ya.
Hwei geliyor buraya da.
Tahm Kench buraya gelsene. Bak bak bak.
Geleyim.
Oynarız ha Anıl.
Bakıyorum bir tur da.
Riven burada, Riven burada. Arkadan geliyor.
Tamam, ben buna giriyorum ya. Öldüreceğim.
Sen oyna, ben onu alacağım gelirse.
Öldü. Öldü bu.
Ölmedi gibi ama Anıl. Şurada bir Riven var.
Come on dude. Bak buna da. Bunu kesip Nash bu arada.
Geliyorum. Keseceğiz.
Yoracak ama ya sanki bu.
Bakayım.
Bir tık yoruyor gibi yani.
Yok ya, ben bir tane Q atsam yeter. Bir tane daha.
Oto var. Öldü ya. Şöyle geliyorum ben, ölecek.
Öyle.
Ne dedik buraya?
Nash dedik buraya.
Tanklıyım ben.
Ben de tanklarım.
Ulti açmıyorum hiç.
Gerek yok ya.
Çok tryhardlarsa ejdere dönebilirler ha bu arada. Öyle bir şey baron
Yok yok.
Ya Riven hariç hepsi tryhard gibi hala bu arada.
alamadık, ejdere dönelim yaparlar mı?
Bayağı deniyorlar yani. Bu özellikle feci. Ama bir şey yapamıyorlar şu an. Kampları falan al ya. Ne yapalım? Mid'den yarak yapabiliriz bu wave'le.
Olabilir.
Tamam, bu wave'le oyna. Bakabilirsin Barış.
Cancel'ladım.
Flashlarım bunu ha.
W var mı?
Flashlarım bunu.
Bak yap. Uy, let's go. Belki ye beni. Nice.
O pozisyonun böceği alınmalıydı.
Adam yine oradan bile skill atıyor baksana ya. Bayağı iyi oynuyor adam.
Wave yok.
Burada biri olabilir mi?
Ha tamam.
Kule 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 kule. Bitiririz bitiririz.
İyi kestim, ultisi yok.
Tamam, bitiririz.
Benim item niye çalıştı lan?
Nautilus'a bak, Nautilus'a bak. Nice. Helal takım. Ben okey, devam. Nexus'a şeye vurun.
Adam bir daha flex girmeyecek. Çok verdiler.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yine FF.
Adam iki oyundur.